Merhaba arkadaşlar, eee, hepinize hayırlı günler. Foreks Haber'in yaptığı habere göre Arçelik Mısır'da beyaz eşya fabrikasının temellerini attı denmiş, haberin başlığını görmekteniz, görmektesiniz. Yapılan açıklamaya geldiğimiz zaman dünya genelinde dokuz ülkede otuz üretim tesisi ile faaliyet gösteren Arçelik, küresel büyümesine yeni yatırım hamlesiyle devam ediyor. iki bin on iki yılında Beko markasıyla Mısır pazarına giren Arçelik'in yüz milyon dolar yatırımla inşa ettiği beyaz eşya üretim tesisi tamamlandığında iki bin kişiye istihdam sağlayacak. Yeni bölgesel üretim merkezi olması hedeflenen fabrikanın üretiminin yüzde altmışından fazlasının başta Orta Doğu ve Afrika olmak üzere birçok bölgeye ihraç edilmesi planlanmış. iki bin yirmi üç yılında tamamlanması planlanan yüz on dört bin metrekarelik alana sahip fabrika bir buçuk milyon adet üretim kapasitesine sahip olacak. Yıllık iki yüz elli milyon dolar ihra-, ihracat potansiyeli olan fabrikada ilk aşamada soğutma ürünleri, kombi, fırın, ankastre ve ocak, ilerleyen dönemlerde ise klima, televizyon ve çamaşır makinesini üreteceklermiş. Ayrıca fabrikanın temel atması da yedi Aralık iki bin yirmi iki tarihinde Kahire'de e, gerçekleşmiş arkadaşlar, bilginiz olsun. İncelemek isterseniz Foreks Haber'i de girip inceleyebilirsiniz. Şimdiden hepinize bol kazançlar diliyorum. Videolarımı beğenip, beğenip abone olmayı unutmayın. Allah yar ve yardımcınız olsun.